Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Kozal'la ilgili az önce detaylı bir analiz gerçekleştirmiştik. Şimdi de Koza Anadolu Metal'le ilgili, yani Koza A ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Yine finansal verisine bakacağız. E, şirketin finansal durumuna bakacağız. Diğer taraftan senelik şu anda görmüş olduğunuz gibi on iki aylık dip seviyenin hemen altında hisse senedi. E, önemli bir trend noktasının hemen üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Takas tarafında aynı Kozal'daki gibi T E B'le e, Bank of America'nın özellikle e, son ay itibariyle satışları mevcut. Ama hisse senedindeki pozisyon farklarına baktığımız zaman pozitife doğru ilerlemeye devam edecek gibi gözlemleniyor. Hissemizin teknik olarak kırk yedi üzerinde kapanış gerçekleştirmesi bizim için önemliydi ve gördüğünüz gibi şuradaki yeşille kırmızının arasındaki zaman oldukça kısa hisse için. Her zaman burayı çok çabuk kat etti. Bu yüzden hissenin düşüşünde de yükselişinde de benzer hareketin devamlılığı beklenir. Ve kırk yedi üzerinde hisse senedinin ilk etapta elli dokuz bölgesine kadar elli yedi elli dokuz arasında, e, zaman dilimi içerisinde, yani Şubat ayını bitmeden bu bölgeye ulaşması beklenebilir. Ve özellikle biliyorsunuz hisse senetlerine bizim en çok takip ettiğimiz şirketin, e, hisse senetlerin ağırlıklı ortalamaları ve şurada görmüş olduğunuz alttaki kalın, e, mavi hissenin iki yüz günlük hareketli ortalaması. Ve hisse senetleri çok nadir bir şekilde çok dönemsel olarak bu bölgenin altına genel itibariyle gelirler ve hisse senedi bugün itibariyle gördüğünüz gibi elli bir T L civarlarında şu an iki yüz günlük hareketli ortalama. Bu kademenin üzerinde hızlı hareketler gerçekleşebiliyor. Bunun hissenin evveliyatına baktığınız zaman da genelde böyledir. Hisse senedinde en son gördüğünüz gibi bu rakam iki bin yirmi üçün Mayıs ayında geçilmiş ve hisse senedi otuz dokuz bölgesinden en yüksek yetmiş altı bölgesine kadar kısa bir zaman dilimi içerisinde hareket alanı bulabilmiş gözleniyor. Ve şu anda hissenin teknik olarak kırk yedinin altında hissenin yeniden kısa vadede kırk beş bölgelerine kadar sarkması beklenebilir ama görmüş olduğunuz gibi hissenin çok önemli bir düşen kanal içerisinde olduğunu, henüz yukarı yönde kesmediğini söyleyebilirim. Ama buralar maliyetlenme için uygun gözüküyor. Çünkü yurt dışı piyasalar geçtiğimiz hafta Hong Kong borsasının hızlı değer kayıplarıyla enflasyon, gelen enflasyon verisiyle alakalı olarak, e, bir sarsıntı yaşadı ama haftayı yine pozitif kapatmayı başardı dış piyasa. Ve gördüğünüz gibi bizim aynı şekilde finansal olarak yurt dışından gelen raporların olumlu olmaya devam etmesi, Merkez Bankası'nın en azından önümüzdeki beş altı aylık zaman diliminde sıkı para politikasını sürdürecek olması ve yavaş yavaş D I P S, e, tarafına artık para girişlerinin olması, kalıcı net güzel paraların, dolarların gelmeye başladığını gözlemliyoruz. Bu yüzden bizim önümüzdeki dönemde piyasadaki yukarı yöndeki ivmede güzel para kazanma olasılığımız oldukça yükselmeye başladı. Şirketin şu an gördüğünüz gibi E F R üzerinden kısa bir değerlendirmesi yapmak gerekirse gördüğünüz gibi net borç eksi on milyar seviyesinde, çok sinir bozucu bir rakam, e, çok iyi bir rakam. Hisse senedinin, e, tabii daha pozitif bir şekilde etkilenmesini beklerken, e, bu dönemde gördüğünüz gibi piyasanın dalgalan seyri, diğer taraftan Kozal'ın ve Kozal grubunun, altın grubunun Hala T M S F elinde bulundurması yatırımcıları birazcık geri planda kalmasına, yatırımların nitelikli yatırımcının gelmesine birazcık sıkıntı yaratmakta. Ama şirketin şöyle F R score üzerinden baktığımız zaman bakın büyüme tarafı çok iyi. beş üzerinden değerlendiriyoruz. Bakın birden beşe kadar derecelendirilmiş. Büyüme tarafı harika, karlılık tarafı harika, kaldıraç tarafı harika, borçluluk ve likidite tarafı harika. Verimlilik tarafı yoksun. Neden yoksun biliyor musunuz? Verimlilik kısmı genel itibariyle hisse senedinin, e, etkileyen şirketin finansal durumunu etkileyen önemli enflasyon ve faiz döneminin çok yüksek olduğu dönemlerdeki, e, yavaşlamadan kaynaklanan bir verimsizlik var şu an. Ama bunun, e, düşen faiz ortalamayla önümüzdeki yıl sonuna doğru şöyle beşe doğru dört buçuğun üzerine çıkması bence çok mümkün gözüküyor. Bu da hisse senedi için de hisse senedi performansı açısından da oldukça değerli olacaktır. Finansal verisini tekrar şöyle bilanço tarafından değerlendirmiyorum. Genel itibariyle Kozal'la neredeyse aynı. Böyle yüzde otuz civarlarında bir öz kaynak değerlemesi var geçen seneki dokuz aylıkla kıyaslandığı zaman. Bizim için teknik analiz tarafında en önemli şey şirketlerin maliyetleri. Çünkü, e, bir hisse senedinde yani genel itibariyle hisse senetleri böyle güçlü bir yükseliş trendine girmeden önce piyasada, e, en azından yüzde beşlik, yüzde onluk bir, e, takas tarafının bazı büyük kurumlar tarafından toplandığını gözlemliyoruz. Bunun henüz şu an net bir şekilde, e, Kozal'da göremiyoruz ama böyle bir hafta on gün gibi zaman diliminde, bir aylık zaman diliminde bunları gerçekleşebiliyor. Eskiden bu birazcık daha uzun sürede toplanabiliyordu hisse senetleri ama tahtacılar artık çok kısa bir süre içerisinde bunu bir araya getirebiliyorlar. E, bu yüzden hisse senedinde önemli trend noktası olan kırk yedinin üzerine kapanış gelmesi bizim için değerli duruyor ve hissenin önümüzdeki dönemdeki elli bir bölgesine ve akabinde elli dokuz bölgesine uzamasını ve önemli olan elli dokuz, e, düzeltiyorum, iki yüz günlük hareketli ortalama olan elli bir bölgesinin yukarı geçmesi kalıcı olarak hissenin yukarı doğru atağını başlatabilir gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi on iki ayın dibinin hemen altında, yani dibi bile değil. Şimdi, e, toparlamak gerekirse haftalıkta yatırım fonlarının hisse senedinde bir nokta üç milyona yakın bir toplaması var. Gördüğünüz gibi satışların yüzde otuz birini tek başına karşılamış geçen hafta. Ve, e, yatırım finansmanının yapmış olduğu pozisyon farkı da yaklaşık yedi yüz bin lot civarında ve iş yatırım bakın çok önemli. Neden? Biraz sonra göstereceğim. altı yüz bin lot civarında hissenin satışlarının yüzde on beşini karşılamış. E, şöyle söyleyebiliriz ki hisse senedinde son üç aydır, bakın bu haftalık grafikte son üç aylıkta en iyi hissede pozisyon arttıran iki nokta iki milyon lotla iş yatırım hesapları. Bu yüzden, e, hakim ortak pozisyonuna bakın aynı zamanda hissenin en iyi elinde lot bulunduran üçüncü kurumu. O yüzden, e, ana kurumların hisse senedinde pozisyon farklarını arttırması hissenin dip bölgelerinden dönüş hareketini yorumlamamızı kolaylaştırabiliyorsunuz. Koza altında en iyi işlem yapan beş kurumda üç milyon, en iyi işlem yapan on beş kurumda da beş milyon lotluk pozitif bir fark var gördüğünüz gibi. Hissenin dip seviyeden oldukça güçlü alıcı bulabilmeye başladığını gözlemliyoruz son üç ay içerisinde ve hisse senedinin artık dip taraflardan yukarı doğru bir atağa başlama arzusu ve yükselen, e, toparlanan piyasa içerisinde de az önce video başında hatırlattığım gibi şu siyah, e, yuvarlak içerisinde aldığım bölgeye bakın. Yeşilin altında çok hızlı bir hareket var. Hem düşüşte hem toparlamada.
O yüzden bu kanalın hafif üzerinde kapanış hisse senedinin elli dokuz altmış bölgesine doğru toparlanmasını kolaylaştıracak gibi gözüküyor. Takas tarafında baktığınız zaman Kozal altından e, birazcık daha pozitif olduğunu gözlemleyebiliriz e, hisse senedinin ve elli dokuz bölgesi üzerinde hissenin tekrar e, güçlü yükseliş bir trendle eski seviyelere doğru yol alması beklenebilir. Bu hareketlerin genel itibariyle hisse senedinde şuraya baktığınız zaman, şuraya baktığınız zaman net bir şekilde hızlı olabildiğini gözlemliyoruz. Yani hisse e, pozisyon farkları genel itibariyle hissenin dip seviyesinden başlayan hareketinin hızlı olduğunu gösteriyor. Yani tahta yönetiminin genel itibariyle bu hisse senedinde dönüş başladığı zaman daha kısa süre içerisinde sonuç verdirme olasılığı yüksek diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Tahta sahibi çok değişmemiş gözüküyor. Ve özellikle hissenin R S I değeri olarak yirmi yetmiş bölgesine geldiği zaman buradan bir düzeltme yaşadığını hisse senedinin gördüğünüz gibi bakın şurada neresi on yedi Nisan iki bin yirmi üç seviyesinde elli üç bölgesini zirve olarak gördüğünde R S I değeri de yetmiş bölgesinden bir dönüş yapmış ve otuz bölgesine kadar hızlı bir dip yapmış. Ne sebep olmuş bilmiyoruz ama hissenin aynı şekilde bir sonraki yetmiş denemesinde hisse senedi gördüğünüz gibi en yüksek gördüğü direnç seviyesi olan elli bölgesinden yine te-, tokat yemiş ve kırk üç bölgesine kadar kar satışı yemiş. O zaman şu anki R S I değeri elli altı seviyesinde, bunu yetmiş bölgesine kadar takip etmek muhtemelen ye-, elli dokuz bölgesine kadar hisse senedinin toparlanma açısına denk gelebilir mi? Bir görelim bakalım önümüzdeki hafta. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.